Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni güncellemeyi inceliyoruz. Evet, yeni güncelleme için uyuyamadım. Uyuyamadım. Neyse, o zaman geçelim. İlk öncelikle ben şu dikkatimi çekti. Şuraya yeni şeyler eklenmiş. Bu yirmiye kadar gidiyor. Böyle yirmiye kadar. Ama çok bir değişik bir şey yok. Sadece şu pet pot gelmiş. Onu da birazdan açacağız zaten. O zaman e, birazcık mağazamıza göz atalım. Böyle. Ve şurada özür için, geç geldiği için özür dilemişler. Burada bir sürü bir sürü yeni şey gelmiş. Ama öncelikle şu eski paket var ya. Şu eski paket. Ben bunun bunu e, almak istiyorum çünkü bu benim eski hesabımda vardı. Şimdiki hesabımda yoktu, o yüzden aldım. O zaman birazcık bir şeyler alalım. Bu arada Wednesday gelmedi. Sadece şu kız geldi. Ee, bakalım. İlk önce şunu alalım.
Oh my God.
Olmaz. Evet. Özür hediyeleri böyle. Ee, ilk öncelikle buna yüz kırk elmas vereceğimi sanan var mı bilmiyorum. Neyse. O zaman ilk şu evi alalım. Ee, şöyle tam paketini alalım. Eşyalarla iyi. Evet, evimiz. Duvar kağıtları. Ee, güzel. Güzel. Çok güzel şeyler gelmiş. Tamam, ben şimdi evi çıkartıyorum ve ev, evet, içine gezelim o zaman. Ben çok merak ediyorum. İki tane odası var ilk başta. Fena değil. Burada ikinci kata çıkıyoruz. Hmm, ikinci kata bakalım. Üçüncü kat da varmış. Kapı karıştırıcı bir ev değil aslında ama çok büyük. Ben nasıl dolduracağım? Üçüncü kata bakalım. Dördüncü kat. Dördüncü kat yok. Hmm, çok büyük, fazla büyük benim için. Ya bunun şeyi mi var? Ne kadar? Benim için fazla büyük bir ev. Kullanmam yani. Şu P K X'de en büyük evlerden biri olabilir. Çıkalım bakalım. Bu arada ben dünyayı pek beğenmedim. Yani dünya bence kötü olmuş. Hazırsanız ee, yeni pet pod'u açıyorum.
Oo, çok güzel. Şu peti bir çıkarmak istiyorum. Acaba içinden neler çıkıyor? Ben bayağı beğendim. Bunun yaygın mı bu? Yaygın değil. Şöyle bir daha yazalım. Nadir. Güzel. Ben bunu büyütmeyeceğim. Belki değerlenir. O zaman başka bir he, şu kutumuzu alalım. Kutumuzun içinden o bir nokta sıfır beş bayağı no, virgüllü şeyler var. O zaman inşallah kızın saçı gelir diyoruz ve açıyoruz.
Wow.
iki bin beş yüz işte benim şansım. Şu çarkta yeni bir şey var mı? Çarkta yeni bir şey yok. O zaman bir de şu pet potlardan alalım. yirmi tane aldık, on tane alalım. beş tane alalım. Bir tane alalım. Toplam otuz altı yapıyor. Tam otuz altı tane. Burada dijital kedi var. Şu tavuğu çok beğendim. Ay, voxel zombi de güzel. Tamam, güzel. Bu arada bu kız iki yüz elli elmas, farkında mısınız? Ben bunu almam yani. Bu da yüz kırk elmas. Bu da ev galiba. Bunu da birazdan alacağım. Aa, aa, bunun içinde aa, mobilya paketi var bunda üç yüz elli. Ama ihtiyacım yok. İlk ucuz şeyleri alabilir miyiz? Bunu alsam bilemedim. Ay, yani benim tarzım değil gelen şeyler. Zaten bitti. Başka ne alacağız? O zaman hadi bakalım şu e- oyun evini alalım. Bismillah diyerek aldık. Ve duvar kağıtları. Evimize bakalım. İnşallah bu ev güzeldir derken evimiz nerede? Hı, burada. Dırırı dın dın. İnşallah büyük bir ev değildir. Bilemedim. Yarışmaların yapılabilecek bir ev aslında. Yarışma yapılabilir bu evlerde. Tamam. Yalnız elmasım bitti benim. Ne yapacağız?
Şu Drake Box biraz Minecraft'a benziyor. Bunun hakkında bir video yapabilirim. Alalım. Altınımı acımıyorum ama elmasım yok yani. O zaman şey yapalım. Oo. Dünya bayağı değişmiş ve Monster Lab eklenmiş. Ben bunu ilk defa görüyorum. Sky'ın zırhı da geri gelmiş galiba. O zaman şu kızı bir kiralayalım. O pateni varmış. Oo. Kız bayağı güzel. Ama yani iki yüz elli bana pahalı geldi açıkçası iki yüz elli. Bir de dünya acayip değişmiş yani. Bu ne? Bunlar oynayabiliyor muyuz? Bunu arkadaşlar ne oluyor? Şurada bir tane makine var. <gasps> Makineye girebiliyoruz da bir dakika. Aa, biletlerle oynanıyor. Bir dakika, bunu birazdan oynarız. Ay, bunun içine girebiliyorum ben. Ay güzel. Bak burayı beğendim açıkçası. Önceki şeyi beğenmemiştim de. Oo, bu ne? Oo, bunu alabilir miyim peki? Çok güzel. Bir dakika, ben bunu çok beğendim. yedi liraya. Bunun elmaslısı yok mu? Çok güzel. Allah Allah. Neyse bir şekilde almaya çalışırım. Ben bunu beğendim. Ay ne kadar çok şey gelmiş ya. Şu rokete de bakarız birazdan. Bu geri mi geldi? Bir de şu robotu deneyelim. Bir dakika. İlk Tamam, şimdi şu robotu kiralayalım. Robotun bir özelliği yok yani. Robot kötü ya. O zaman sizinle birlikte şu rokete... Aa, burayı hatırlıyorum ama. Bu ne? Aa, birileriyle mi savaşacağız? Ha, anladım. Bunun boss'u falan varsa daha çok bedava eşya çıkar. Galiba bunlar bedava eşya çıkıyor. Bana öyle bir bike geldi. Ama kaç tane kesildi ya? Bunların boss'u falan yok mu? Bir dakika, çıkartmalardan bakabiliriz.
Her gün şu kılıcı mı alacağız? Bakın böyle bir altın avcı var. Onun dışında kesmek bir işe yaramıyor mu? Galiba. Neyse, bununla şu an uğraşamayacağım. Geri dünyaya gidelim. Hayır, özel dünyadan çıkmışız. Neyse, şunu bir oynayalım hemen. Aa. Aa.
O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A O I I A.
O beş yüz bilet çıktı. Ben bunu sürekli oynarım ama aa. Aa, bilet çoğaltma makinesi gibi bir şey yani bu. Aa. Son olarak şuraya bakmak istiyorum. Burada da bir şey yokmuş. O zaman videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
O I I A I O I I A I O I I A I O I I A O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A.